Ey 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 baba.
Paşa otuz bir.
Selamünaleyküm, ben Kefo Paşa. Yakalarım Elfi tam otuz yaşında. otuz bir Hatay, tabi güzelim. Sıkıntı benim, kuzucuya senin. Kazandım all win, kombinim yüz bin. Şeklimse çok iyi, özgüven patli. Caddede eserim, harbici keserim. Bizim gibi olmak için dua et şekerim. Çek duman, Danimarka üstümde. Harbi marka Fenerbahçe Talisca. Demeden bana foto yolla. Çek duman, Danimarka, Fenerbahçe Talisca üstümde. Harbi marka, harikasın canım, on numarasın.
Harikasın canım, on numarasın.
Sikmiyorum artık dostlarımın saçlarını. Atmıyorum, imzalıyorum maaşlarını. Arabam yüz seksen hız alırım naaşını. Berber paran yok, rapçi olmuş yarrağım. Hatay İskenderun orada bir durur. Reyhanlı'dan baba geçiyor yolum. Burada yaşamayan çok konuşmaz. İstanbul çocuğu boş konuş. Toros'tan iniyorum, B M W biniyorum. Spotify artist, parayı eziyorum. Yeni çıkan rapçileri uzaktan izliyorum. Sikime benziyorlar, bunu görebiliyorum. Çek duman, Danimarka üstümde. Harbi marka Fenerbahçe Talisca. Demeden bana foto yolla. Çek duman, Danimarka, Fenerbahçe Talisca üstümde. Harbi marka, harikasın canım, on numarası.